Adet ve alışkanlık. Bir işi kırk gün boyunca yaparsak adete dönüşür. Adet de kişinin mizacı ola gelir. Alışkanlığın bırakılması hastalık doğurur. Zira alışkanlık birikmiş soğuğa meydana getirir. Birikmiş soğuğa da ani bir şekilde bırakıldığı olduğunda hastalığa sebebiyet verir. Özellikle soğuğa biri her şeye geç cevap verir veya geç alışır. Ve sonrasında bunu ani bir şekilde bırakıyor olduğunda ciddi hastalıklara sebebiyet verir. Mesela soğuğa biri bana sigarayı bırakmak istediğinde ben diyorum ki yavaş yavaş bırak. Aniden bırakma. Ya hocam herkes diyor ki kafada bitireceksin, bir anda bırakacaksın. Yok, bir anda bırakmayacaksın soğuğa isen eğer. Niye? Soğuğa her şeye geç alışır. Geç alıştığında o alışkanlığı bir anda bırakıyor olduğu zaman vücudunda birçok hastalıktan meydana geliyor olacak. Kur'an'ı düşünelim. Kur'an'da takva kelimesi iki yüz seksen beş kere geçiyor. Yani adet haline gelmesi gerektiği için Allah e, böyle bir sistem üzerine yazmış. Kur'an öyle gelişigüzel yazılmış bir şey değil. Takva ilahi yönelim demek. İlahi yönelimi doğru bir şekilde yapabilmemiz için o bizim alışkanlık haline geliyor olması lazım ki o elbise üzerimizde artık oturmuş olsun. Adet ve alışkanlıkları bu pencereden düşünün. Hadi bakalım.